Değerli basın mensupları, sözlerimin hemen başında Kahramanmaraş merkezli depremle gelen asrın en büyük felaketinde hayatını kaybeden kırk altı bin yüz dört vatandaşımıza ve aziz milletimize bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Gaziantep'te yapılan Ulusal Risk Kalkanı toplantısı sonrası basın mensuplarıyla buluşarak alınan kararları açıkladı. Şehirlerin yeniden ihya ve inşası için faaliyet alanları belirlenen on üç kurul oluşturduklarını duyuran Bakan Murat Kurum, daha önceki afetlerde olduğu gibi bu afette de milletin yanında olmaya devam edeceklerini söyledi.
Ve burada şehirlerimizin yeniden ihyası adına, şehirlerimizin geleceği adına, sadece Kahramanmaraş merkezli deprem değil, ülkemizin dünü, bugünü, yarını ve geleceği adına çok önemli istişarelerde bulunduk. Buradaki hocalarımızın uzmanlık dallarına göre on üç grup oluşturduk ve bu on üç grubumuz kendilerini meslekleriyle ilgili ispat etmiş değerli bilim insanlarımızın öncülüğünde, ilgili kurumlarımızın katılımıyla birlikte on üç alt grup çalışmaları yapacak.
Bakan Kurum, deprem bölgesindeki illerimizde bir milyon yedi yüz altı bin beş yüz seksen dokuz binada inceleme yaptık. Bunların içerisinde sekiz yüz yirmi bir bin üç yüz iki bağımsız bölüm olan iki yüz yetmiş dokuz bin altı yüz otuz iki binanın yıkık, acil yıkılacak, ağır ve orta hasarlı olduğunu tespit ettik ifadelerini kullandı.
Tespit çalışmalarımız devam ediyor. Şu an sahada yedi bini aşkın uzmanımızla birlikte, e, hasar tespit çalışmalarını fiilen yürütüyoruz ve deprem bölgesindeki illerimizde beş milyon dört bin sekiz yüz yetmiş beş bağımsız bölümden oluşan bir milyon yedi yüz altı bin binada inceleme yapılmış durumda ve, e, bu binalardan sekiz yüz yirmi bir bin üç yüz iki bağımsız bölümün acil yıkılacak, ağır hasarlı, yıkık veya orta hasarlı olduğunun, e, tespitini yapmış olduk ve şu an itibariyle Gaziantep, Kahramanmaraş, Adıyaman, Osmaniye ve Kilis olmak üzere beş ilimizde hasar tespit çalışmalarını tamamladık.